Be careful who you love. Love said you. I don't know what to do. Hey, Billie Jean's not my lover. She's just a girl. Claim that I'm the one, but the kid is not my son. Said I am the one, but the kid is not my son. Hey. She said I'm the one, but the kid is not my son. She said I'm the one, but the kid is not my son. Oh yeah, oh, Billie Jean's not my love. Billie Jean's not my love. Billie Jean's not my love. Billie Jean, Billie Jean's not my love. Billie Jean's not my lover.
Michael Jackson 25 Haziran 2009'da öldü. Galiba biraz sessiz sedasız oldu. Ama 80'leri yaşamış milyonlarca insanın çocukluğunu da yanına alarak dünyayı terk etti. Yaşadığı şeye hayat ya da yaptığı işe kariyer demek doğru olmayabilir. Çünkü Michael Jackson herkese siyah pantolon ve beyaz çorap giydirdi. Moonwalk yapmayı denemeyen insan bırakmadı. Yalnız ağlarken değil, şarkı söylerken de hıçkırılabileceğini gösterdi. Henüz internet bile yokken dünyadaki herkesin tanıdığı tek insan olmayı başardı. Birkaç ülkenin toplam nüfusundan daha fazla albüm sattı. Amerikan müzik endüstrisini batmaktan kurtardı ve MTV'yi MTV yaptı. İlk dramatik video klibi çekti ve yeni bir sektöre hayat verdi. Bütün dünyaya We Are The World'u söyletti. Amerika'nın inadına Rusya'ya ve Avrupa'nın inadına Afrika'ya gitti. Guinness Rekorlar kitabına en çok rekor kırma rekoruyla girdi. Ağır suçlamalara maruz kaldı. Mahkemelik oldu. Üzerine büyük bir nefret çektiğinde bile hiç kimseyle kavga etmedi. İflasın eşiğine geldi ama ortaya çıkıp önemli değil diyerek gülümsedi. Aslında güya bir baba ve güya bir eş oldu. Tabloid basının hakkında uydurduğu deli saçması haberlere çok üzüldü. Hayatta en çok şempanzesi Bubbles'ı sevdi. Tek bir insan olarak aynı anda dahi, zengin, yalnız, tuhaf, androjen, gizemli, ulaşılmaz, yardımsever, karizmatik, çocuksu, travmatik ve naif olmayı becerdi.
Michael Jackson Türkiye'ye Anybody Walkie, Anybody Walkie şarkısını hediye etti. Ve ne tuhaftır ki bugünden sonra doğan çocukların hiçbiri Michael Jackson'ı tanımayacak. Yani aslında tanıyacaklar ama ne bileyim bir Frank Sinatra gibi ya da Elvis Presley gibi ya da Frankie Laine gibi ya da ne bileyim ölmüş gitmiş birçok yıldız gibi. Sevsen de sevmesen de işte çağdaşın bir adamdı. Belki dünyayı ele geçiremedi, belki o çocuksu dünyasını yaratamadı. Ama unutma ki senin çağdaşın bir adam. Evet, Mehtap, Michael Jackson senin için nedir, kimdir, ne oluyor?
Şimdi dünya starı abi. Şimdi ben şarkıların çoğunu bilmiyorum ama tabii kulağıma güzel geliyor. Bir Michael Jackson şarkısı seyrettiği zaman dinliyordum onun danslarını. Hatta Berlin'de tıpatıp bir şov vardı, onu seyrettim. Michael Jackson'ın aynısıydı ve sanki sahnede Michael Jackson vardı.
Tamam sus, bir cümle söyle, ondan sonra sus.
Abi işte yani biliyorum dünya starımız. Allah rahmet eylesin.
Dünya starımız, Allah rahmet eylesin.
Tabii abi, tabii.
Ona toprağı bol olsun mu denir Hakkı abi?
Doğrusu
Evet.
Doğru yani. Tabii abi.
Yani Müslümansa Allah rahmet eylesin denir. Müslüman değilse ki öyle bir, onu da şimdi Kadir Gecesi vefat ettiği için kendisi, ne oldu öyle?
O da karışık.
Ha, Kadir Gecesi vefat ettiği için acaba öyle mi oldu? Hani Müslüman olmuştu da o yüzden mi Kadir Gecesi vefat etti diye gazetelerde çıktı. Ya Türk basını buna muktedir, öyle düşün. Peki efendim, sizin için Michael Jackson?
Benim ilk dinlediğim, hakikaten onunla büyüdüğüm bir sanatçı. Gerçekten. Yani o Billie Jean'leri falan o zamandan hatırlıyorum. İlk çıkış şarkılarını.
Siz efendim Michael Jackson'la mı büyüdünüz?
ABC vesaire. Öyle sayılır.
Niye güldün?
Bunlar da her şeyi fikir diyor.
<laughs>
Yerli yer.
Gökhan'cığım, siz Michael Jackson'la büyüdünüz mü?
Tabii ki 80'lerde büyüyen bir çocuk olarak orada tabii Michael Jackson'ın hayran olmamak mümkün değildi. Bad albümü bende çok büyük bir etki yaratmıştı. Oradan başladık, devam ettik.
Güzel. Fatoş Hanım, siz büyüdünüz mü?
Ben hayır, büyümedim.
İlk soru,
Büyümedim.
büyümediniz peki.
Ama dünya starı ve idol. Bütün ülkelerde popçu olacak arkadaşlarımızın örnek aldığı isimdir.
Evet.
<laughs> Öyle oldu.
Hakkı abi, siz Michael Jackson'la mı büyüdünüz?
Hayır, Michael Jackson bizim kucağımızda büyüdü.
Erol abi, siz Michael Jackson'dan büyüdünüz efendim.
Vallahi ben de Hakkı'ya katılıyorum yani. Beraber büyüdük kucağımızda.
Birimiz teyzesi, birimiz halası olarak. Böyle.
Evet, evet yani öyle. Teyze hala münasebeti.
Evet, harikulade. Bugün çok formdasınız bakıyorum. Hakkı abi, evet, Erol abi.
Evet.
Hayır, bir şey söyleyeceğim ben. Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyursunlar efendim.
Müzik olarak bir diyeceğim yok. Benim haddim değil. Fakat bir asırda beraber yaşadığımız parmakla, on parmaktan sayılacak enteresan kişilerden biriydi gibi geldi bana.
Evet.
Zannediyorum ki hepimiz yüreğimiz ağzımızda çocuğu seyrettik. Hep başına bir şey gelecekmiş gibi. Nadide bir vazo da sanki ha kırıldı ha kırılacak.
Aynen.
Hep böyle hissi ben ona saldırıldığı zaman kendi hesabıma oturduğum köşede ay Michael Jackson'a çok üzüldüm desem gülerler tabii. Gizli gizli ama ben de sahiplendiğimi hatırlıyorum. Bir değişik insandı bu asırda, bir değişik insan.
Evet. Evet.
Farklı bir macera yaşadı. Değil mi Haydi?
Evet, hakikaten bir efsane.
Evet.
Büyük bir efsane.
Peki.
Biz anlaştık.
Hadi gülün.
Efendim, tikiniz var mı? Tikiniz.
Çok konuştuğum zaman burnumu kaşıyorum büyük ihtimalle. Yani konuşurken, sohbet ederken çok konsantre olursam şu hareketi yapıyorum.
Evet. Mehtap Hanım, olmayan bir tikiniz var mı?
Tikim de yok, bikim de yok abi. Hiçbir şey yok. <laughs>
Sizin tikiniz var mı efendim?
Yoktu başladı.
Ne? Bıyıkla oynuyorsunuz, bıyığınızın altına emiyorsunuz.
Her yerde.
Bende de var. Şuralarına emiyorsunuz.
Dilim buraya kadar gidiyor.
Ama onun bir anlamı varmış abi.
O da maşallah ne diliniz var. Oradan böyle bıyıkları, oradan temizliyor.
Herhalde.
Sizin tikiniz